Günaydınlar efendim. Neden kalktım? Neden buradayım? Neden kalktım? Neden buradayım? Çünkü az önce de video çektim. Bak yine kameraya bakmayı unutuyorum. Şu kameraya bakmayı unutuyorum. Neden kameraya bakmamışım? Kendime bakıyorum ben burada. Şu anda kendime bakıyorum. Şimdi kameraya bakmam lazım. Şimdi tekrardan çekiyorum. Günaydınlar efendim. Saat 9. 9 civarları. Yok. <laughs> Pardon, 9 değil. Şuradan bakayım. Saat 11:47. Ben 9'da kalktım. Yani hatta 8'de falan kalktım. Anca hazırlandım zaten. İşte ders için, lanet olası ders için kalktım. Ana bekleyin de. Hop. Hop. Şu lanet olası ders için ismini falan göstermeyeceğim öğretmenimin. Niye göstereyim zaten. Neyse, Anneler Günü yaklaşıyor. Bir hafta kaldı. Sadece hemen gösteriyorum hediyemi. Allah ters tutmuşum. Şurada annem için yazıyor. Şurada senin için anne. Şurada senin için anneciğim yazıyor. Şurada da annem için yazıyor. Şurada çekin yazıyor şurada. Hemen çekelim. Bakın şurada yazıyor. Şurada ne yazıyor? Canım annem. Bir dakika. Canım annem seni çok seviyorum. Canım annem seni çok seviyorum. Şurada seviyorum var. Burada ne diyor? Sen benim canımsın. Burada işte çekin falan şunlar. Şu balonlar, papatya, lale falan. Şunu yapmak için yarım saat uğraştım. Pardon, şurada güneş var. Ben bunu kurşun kalemle geçtim üstünü. Sonra yanlarına da böyle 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 geçtim sonra üstünden. Aa, güneşini geçmeyi unutmuşum ben üstünden. Neyse, bunu biraz sonra geçerim. Sonra balonların üstünden falan geçtim böyle. Bunu ben internetten baktım. Şu anda bir YouTuber'dan baktım ama ismini unuttum şu anda. Ona gerçekten çok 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 teşekkür ediyorum. Yani bu akıl, şuradaki akılın içinde ne var yani. Neyse. Bunu bir dakika. Anneler yatıyor da hala. Şöyle gözüküyor. Neyse, hepinizin anneler gününü kutluyorum. Yani anneler için söylüyorum bunu. Hepinizin anneler gününü kutluyorum. Sizin anneler gününüzü kutluyorum. Like atmayı, abone olup zil butonunu açmayı ve yorum yapmayı, tabii yorumlar kapalı değilse yorum yapmayı unutmayın. Hepinizi çok çok seviyorum. Hepinizi çok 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 öpüyorum ve çok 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 selamlıyorum. Hepinize bay bay.